Efendim. Bilmiyorum. Ya ben ilk defa bu yolu kullanıyorum. D100 haritada bana D160 yazıyor. Şu an yok, ben durdum. Sağa çektim motoru, durdum. Yok, hiçbir şey yok. Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Köye 1,5-2 kilometre civarındayım. Yani bilmiyorum. Ben şu an Google haritalardan bakıyorum. D160 gösteriyor. 1.6 kilometre sonra eski yol dediğiniz E90 mı? Bir E90 var ve ben D160'tayım. Yok, gelmedim. İnegöl'den Turanköy'e giden yoldayız şu an. Evet. Çevirme vardı. Bir polis çevirmesi vardı. Bir 5-10 dakika sonra. Abi söndüremezsin. Yetmez o. İşe bak ya. Hangi... Of of. Bir tane arabayla abi durdu. O şey yapmaya çalışıyor ama yok. Rüzgar esiyor. Yangın şurada başladı. Efendim. Tamam, atacağım. Tamam. Tamam. Geldi şu anda. Gönderiyorum. Tamamdır. Teşekkür.